Bugün sizlere ekspres ipli kirpikler hakkında doğru bilinen yanlışları açıklamak istiyorum. Ekspres ipli kirpikler dipleri birleşik olan ve önceden hazırlanmış takma kirpiklerdir. Ancak ipek kirpiklerle arasında büyük farklar bulunmaktadır. Peki bu farklar neler? Takma kirpikler günlük kullanım için tasarlanmıştır. Su bazlı yapıştırıcı kullanılır ve ılık suyla kolayca çıkarılabilir. Ancak bu kirpikler diplerinin kalın olması nedeniyle doğal kirpiklere tek tek yapıştırılması, özellikle uzun süre kalıcı ipek kirpik yapıştırıcısıyla yapılması uygun değildir. Hijyen açısından günlük kullanımın ardından takma kirpikler çıkarılır ve mutlaka gözler temizlenmesi gerekir. Aksi takdirde göz enfeksiyonlarına yol açabilir. İpek kirpikler ise profesyoneller tarafından uygulanır. Kullanılan yapıştırıcı cilde temas etmeden doğal kirpiklere tek tek uygulanır ve uzun süreli kullanım sağlar. Bu işlem hem sağlıklı hem de doğru teknikle yapıldığında mükemmel sonuçlar verir. Peki ekspres ipli kirpikler neden risklidir? Diplerinin birleşik ve kalın olması nedeniyle tek bir doğal kirpiğe profesyonel ipek kirpik yapıştırıcısıyla uygulanamaz. Uzun süreli kullanım için uygun değildir. Eğer uzun süre kalıcı yapıştırıcı ile kullanıldığında sağlıksızdır. Bu nedenle takma kirpikler yalnızca bir günlük kullanım için uygundur ve sadece su bazlı yapıştırıcı ile uygulanmalıdır. Magic Lash olarak her zaman doğru bilgi ve doğru uygulamaları savunuyoruz. Sağlığınızı ve gözlerinizin güvenliğini ön planda tutmak bizim önceliğimiz. Unutmayın, sağlıklı kirpikler büyüleyici bakışların sırrıdır. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşarak bu konuda farkındalığı artırmamıza destek olabilirsiniz.